Selamun ve rahmetullahi ve berekatuhu. Tabii şu an Türkiye'nin genelini düşünerek söylüyorum. İlim talep etmeye çalışanların şu an Türkiye ortamındaki kahir ekserisi e, bu hadis kitaplarını Türkçesiyle okuyorlar. Haliyle benim e, yukarıda paylaşımda bulunduğum İbn-i Teymiye Rahimahullah'ın da Kutubu Tis'a'nın, yani dokuz kitabın dışında kalan diğer kitapların, diğer tavsiye ettiği kitapların birçoğunun Türkçesi zaten yok. Şimdi öncelikli olarak bir ilim talebesi, Arapçayı bilen birisi e, herhangi bir kitaptan başlayacak olsa, bütün selefimizin de kabul etmiş olduğu üzere okuması gereken ilk kitap İmam Buhari'nin sahihidir ve sonra da İmam Müslim'in sahihidir. Bunun akabinde e, sünen sahiplerinin, yani Ebu Davud, Nesai, İbn-i Mace, Tirmizi'nin sünenleri okunur. Daha sonra Muvatta, Darimi ve İmam Ahmed'in Müsned'i okunabilir. Bu kitaplar okunurken bu kitaplardan istifade etmenin bazı yönleri var. Tabi bunu geniş geniş burada anlatamam ama en azından şöyle bir başlık vereyim. Bazen bazı kişiler Buhari'yi alıp başından, bidayetinden nihayetine kadar, yani bitene kadar okuyabilirler. Bu da fayda verir. Ancak bunun dışında farklı bir okuma yöntemi vardır. İçerisinden alakalı babları her kitaptan seçerek okumak. Mesela Buhari'nin Kitab-ı Tevhidini okuduktan sonra Buhari'yi bırakıp Müslim'in Kitab-ı İmanını okumak mesela. Yahut da Buhari'nin Kitab-ı İtisamı, sahihin, sahihinin sonlarındaki bölüm, Kitab-ı İtisam'ı okuduktan sonra yine İbn-i Mace'nin mukaddimesini, Darimi'nin mukaddimesini veya Ebu Davud'un içerisindeki sünne bölümünü okumak. Bunlar birbirini takviye edeceği için pekiştirme görev, pekiştirme işlevi yapmış olacak. Yani açıp Buhari'yi en başından sonuna kadar okuyan bir talebe ilk başlarda hac bölümünü, ticaretle alakalı olan bölümleri yahut da e, muhakemeyle alakalı olan bölümleri çok anlayamayabilir. Bu illa baştan sona okumasın demek değildir ama ilk okumada anlayamayabilir. Bu defa onun öne alması gereken konu nedir? Tevhiddir, imandır yahut da kitap sünnete yapışmayla alakalı itisam bölümleridir. Onun için e, mesela az önce söylediğim şekilde tekrar edeyim. Buhari'nin Kitab-ı İtisam'ı alırsınız. Sonra İbn-i Mace'nin mukaddimesini alırsınız. Sonra Darimi'nin birinci cildini neredeyse baştan sona okursunuz. Bunlar birbirini pekiştirir Ebu Davud'un sünnesini. Onun için bu kitaplardan, hadis kitaplarından başlarken önce bu dokuz kitabı bitirmeli birisi.
Yani Buhari, Müslim başta olmalı. Sonra da mesela Türkçe okuyacaksa, yanılmıyorsam Ocak Yayınları şu an Sünenlerden iki tanesini bitirdi galiba. Elbani'nin tahkikleri de var. En azından Sünenleri okurken içerisinde zayıf, sahih var mı yok mu bunları görerek hangi rivayet zayıf, hangi rivayet sahih bunları anlayarak okur. Veya İmam Malik Muvattası'nda zayıf rivayet zaten yok gibidir. Yani çok azdır daha doğrusu. Ee, buradan da başlayabilir. Çünkü okuduğu rivayetler ne kadar sahihse, ilk okuduğunda aklında kalanlar ne kadar doğruysa ileriye doğru e, okuyacağı diğer rivayetleri ona göre daha fazla istifade ederek değerlendirmiş olur. Bunun dışında İbn-i Teymiyye Rahimahullah'ın yukarıda zikretmiş olduğu eserlerden Türkçe'ye tercüme edilenlerden bir tanesi Lalekai'nin İtikadı Ehl-i Sünne isimli eseri. Mesela sonrasında bu okunabilir. Ee, bununla beraber yanılmıyorsam İbn-i Mendeh'in Kitab-ı Tevhid'i tercüme edildi. Ee, yine bu okunabilir. Ama İmam Acurri'nin Şeria isimli kitabı yahut da e, orada kim vardı? İmam Ahmed'in oğlu Abdullah'ın Sünnesi veyahut yine o eserler içerisinde Hallal'ın Sünnesi, bunlar tercüme edilmedi zaten. E, bu kitapların tercümeleri yok ama Beyhaki'nin bazı kitapları tercüme edildi. E, bunlardan bazıları okunabilir ama onlar daha sonra okunur. Dediğim gibi dokuz kitaptan başlar. Bunların başı da o yazıda sırasıyla ifade ettiğim şekildedir. Ya baştan başlar sonuna kadar okur yahut da içerisindeki bölümler, benzer bölümleri, her kitabın benzer bölümünü seçer okur. E, bu şekilde istifade edebilir.